Selam herkese. Bugün gocs4.pro sitesindeyiz. 25 dolar bir bakiyeyle kasa açıyoruz tekrardan. Promo case'e her videoda olduğu gibi çok ilgi geliyor. Kod almaya çalışıyorum alabildiğim kadar. Bu arada Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi kod dağıtıyoruz. Yani YouTube'dan daha çok buraya daha fazla kod atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirine de kod atıyor burada, bulabilirlerse kod falan. Davet linkini açıklamada vereceğim. Promo kodumuz da bu. Bunu da açıklamaya yazdım, bu sitenin kodu. Bunu Antiskins'te kullanamıyorsunuz zaten. Üçü de aynı site ama farklı isimlerle. Bu kodu kullanarak buradan da free case'inizi açabilirsiniz. Şimdi geçelim kasalara. Ne açalım ilk başta? Şöyle bir Met. Bu Magic değil mi? Aynen Magic. Antiskins'te Magic. Şundan bir tane deneyelim tekli. Bakalım ne verecek. Şuradan bir bıçak alsak hiç fena olmaz aslında. Bu gelme ama ya. Kaç ver? 1 dolar kar yaptırdı. Çıkalım bundan. Class Field denesek. StatTrak mı? Şu AWP'yi deneyeceğim ya. AWP güzeldi. Açalım üçlü. Şimdi bu kar. Güzel şeyler var burada da. Pav geldi. Oo, çok kötü. 5 dolar. Devam edelim. 20 dolarımız var hala. Güzel bir şey atması lazım. Bir kaysa çok güzel. Satmadan deneyeceğim. Bakalım. Hadi güzel bir Asimov. Bir Hyper Beast. Yükseklerde gözümüz yok bak. Çok kötü bu. 6 dolar mı? Nasıl? Bir daha açalım. Dragon Lore da varmış bu kasada. Medusa'yı gördüm de Dragon Lore'a bakmamıştım. Bütün AWP'ler var. Bize gene kötü. Yani batırmıyor. Şu 8 Euro ile şöyle yapalım. Nerede o? Butterfly, Palm. Bundan kaç tane açabiliyoruz? 4 tane açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Hızlı mı açalım, yavaş mı? Yavaş. Palm'a hiç içeriğine bakmadım bu arada. Oo, bunlar pahalı. Bir kırmızı, iki kırmızı var. Hiç kırmızı yok. 8 verdik, 7.30 çaldık. Şimdi satalım. Bayağı bir item birikti. Hatta kontrat mı yapalım? Şöyle kontrat yapalım. Üçlü üçlü gidelim. 6 dolara ne verecek? Hadi güzel bir şey.
6.75 güzel. Yani ufak bir kesinti yaşadık. 6 dolar bir AWP aldık. Bu arada çekilişimiz var. Bir dahaki videoda şey yapacağım. Çekeceğim bunu. UMP 45 plastik patlayıcıyı çekeceğim. Şu an takas bana olmayan itemim bu. Bunu vereceğim. İleride daha iyilerini vermeye çalışacağım. Bunun için yapmanız gereken abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara Instagram adresinizi yazmak ve trade URL'inizi Instagram'dan yazarım, ben trade URL'inizi alırım. Tek yorum atın. Zaten gireceğim site çift yorum kabul etmeyecek. Yani direkt diskalifiye edecek. Tek yorum atarsanız daha iyi olur. Devam edelim. Şöyle gene üçlü üçlü devam edelim biz. 4.65 koyuyoruz. Kontrat pek bir şey vermiyor ama. 4.65, 4.44 aldık. Şöyle şu üçünü koyalım. 6.54'e de. Hadi bir 8, 9. Ufak ufak. Ufak ufak kar etsek yeter. Güzel 7. 1 dolar kar. Bu sefer dörtlü koyacağım. 7.58'e. Hadi. 20 ver. Ver bir 20. 7.58'e. Oo, çok kötü. Şimdi hepsini satsak ne kadarımız var? Şu dursun. Bunu çekelim. 16 euromuz var. Dolarımız ya da. Megiç nerede? Megiç. Heh, burada. Megic'ten devam edelim. Batırmıyor burası. Puan farmlarız biraz. <clears throat> Onda dursana sen. Sen bir onda dur bak neler oluyor. 10 dolara 10 dolar. Birazcık da kar. Ufacık bir şey kar. Abi verme Desolate artık ya. Sıktı. Dur. Desolate dursun. Belki o yüzden vermiyor. Desolate alırız. Sattın mı Desolate mi? Lan yanlış itemi sattım. Neyse. Şimdi bir Desolate daha veririz zaten. Nerede Megic'imiz? Met. Tamam. İkili. <clears throat> Hadi ver bir bıç. Bir falchion. Bakalım. Tabii ki de iki tane Desolate. Yani batırmıyor. Open. Bir tanesini bırakacağım şimdi. İki Desolate gelirse. 5-7 5-7. Ama Desolate istiyordum. Neyse. Biri kalsın. Birini satalım. Devam. Bir tane pardon. Şöyle bir 4-5 bin puan kasarsak da bir tane de 5000'lik kutuyu açar. Fuelle dur lan. Dur lan. Dur.
Ucuyla ya. Bunun 8 dolarlığı mı var ya? Desolate'in. Çok saçma. Bıçağa kay bu sefer. Bak hızlı geldin. Az önce kaydın. Ne oldu? 9 dolarımız kaldı. Hemen onu da Megiş'ten kaçalım artık. Butterfly'da ne var? Bir hızlı denenir. Kötü. Çık. Class Field'dan yürüyelim birazcık. Kaçımız var? 8, 25. 2 tane açabiliyoruz. Gömdüm 2 tane. Bakalım ne verecek. Georgetia Mecha. Bunlar bu kadar ucuz olamaz ya. Çok fazla bu arada kasa açan var. Bir bıçak çıkardı arada. Kaçtı. Bayağı açılan, bayağı bir kullanılıyor işte şu anda. Bundan 10 tane açabiliyoruz mu? Aç 10 tane. Şurayı bir biz fullleyelim. Site kastı. <clears throat> 4.1 verdik. Bakalım kaç alacağız. Asimovlar geçti. 4.1'e 2.81 mi? Hızlı bir tane de. Burası da sarmadı. Burası da batırmaya başladı bize. Kaçımız kaldı? 5.52. 5.52'ye Tiger kasası var aslında. Niye denenmesin? 5'te hızlı. Batırdı. 4.38'imiz kaldı. Yavaş açalım bir tane. Bakalım ne verecek. Evet. Güzel bir şey. Hiç güzel bir şey yok. Bunda dur lan. Bu pahalıdır belki. Değilmiş. Bunları kontrata 5 tane. Şöyle güzel bir. Hatta şunu da koyalım. Kaçımız kaldı? Tamam. Buradan geleni çekiyorum ve videoyu bitiriyorum. 14 euro basıyorum. 59 euro ile 3 euro arası. Şöyle bir 20 euro versen çok mükemmel olur. Hadi. Ver bir 20 euro. 15. Ama bu da oynanmaz ki. Bu ne ya? Ben bunu da satacağım. Ne yapayım bunu çekip? Hemen keleş mi alalım AWP mi? Keleş mi AWP mi? AWP. Onunla açabiliyoruz mu biz bunu? 19. 5'li. Hızlı. Dursun. 6 14. 5'li. Şey üçlü. Hızlı. Medusa sandım lan bir an dedim ne oluyor? Şimdi kaç dolarımız oldu totalde? 15 dolar harcadık. Yani 15 dolar almışız. Hadi şuradan bir 20 ver. Çıkıp gideceğim. Düzgün bir item ve 20.
Bu olur. Tamam. Bakalım burada mı? Tamam, burada. Bunu çekeceğim ben video bitince. Promo case kısmına gelip tekrardan hatırlatayım. Tabii ben promo kodumu silmişim. Vereceğim açıklamada, onu yazarak bedava kasanızı açabilirsiniz. Çekilişe katılmak için dediğim gibi abone olup like atıp yorumlara Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bir dahaki videoda çekeceğim zaten ben bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.